bir tarihi, uzun bir tarihi beraber paylaştık. Ekemedarni istoriyi ticaretle başkomuzda e popüler. Çanakkale desin dedelerimiz, bizim dedelerimiz omuz omuza beraberdi. Ne dağdan ne düşürü tuva mı düşürü tam kan luftuva ve kameram sup mu sup su başkom na luft. Bizim istiklal şairimiz Mehmet Akif de Kosova'dadır. Po da şikoyim Mehmet Akif'e soyu çıkaşkırtır himnin komutartı Türkçesi ayı eşit ne olacak Kosova. Dillerimiz farklı fakat kalplerimiz aynı beraber. Meclise civatom geldi. Osmanlı Devleti 620 sene devam eden Osmanlı Devleti'nde 80 sadrazamın 33'ü Arnavut'tur. Bölgesini izlediğiniz için Ziyad bir <laughs> peygamberi Osmanlı'nın birçok sene bu teşvik oyun ve devlet kremi listelerini ve Cënëvaktar ulëdimiz kıyamete qaf tartışodar geçeceğiz. Këshëmë që ne shpres nga Zoti edhe deri dosat vi i shkatërimi për kıyametin do të jetëm përsëri së bashku si glëzë. Kurrë bir ehramja hafizluk cemiyetë da gjatë. Evrim turhotni qëhbaşçi në korozimin e këtyre hadith mesot. Ilk hafiz Cebrail ve Resullullah efendimize. Kola şofim hafiz di